otuz altıncı gece Şehrazat şöyle devam etti. Kadının sorusu üzerine berber hemen öne atılmış. Biraz evvel ona dayak atıyordunuz, ses buraya kadar geldi, kulaklarımla duydum. Kadı kızmış. Kuzum bu adam kim? Benim evimde işi ne? Bana ne yapmış ki onu öldüreyim? Sen ne saçmalıyorsun? Berber bağırmış. Hadi hadi anlamamazlıktan gelme, biz her şeyi biliyoruz. O kızını seviyordu, kız da ona tutkundu. Bugün evinde gizlice buluştuklarını haber alınca her ikisini yakalayıp gebertinceye kadar dövdün. Senden davacıyız, seni halifeye şikayet edeceğiz. O bizim hakkımızı alır. Ha şayet beyimizi bize sağ salim teslim edecek olursan o zaman davadan filan vazgeçeriz. Bu sözleri işiten kadı yerin dibine geçmiş, ne söyleyeceğini şaşırmış, sonra kendini toplayarak berbere, eğer söylediklerin doğruysa içeriye gir, onu dışarı çıkar demiş. Sana izin veriyorum. Bunun üzerine berber içeriye dalmış, biraz sonra sevgilimle bulunduğum odanın kapısı kurcalanmaya başlayınca hemen saklanacak bir yer aradım, bulamadım. Nihayet boş bir sandık gözüme ilişti, İçine girip üstüme kapağını kapadım. Berber hiçbir yere bakmadan kendi eliyle koymuş gibi benim bulunduğum sandığa yaklaştı. Bir şey söylemeden sandığı sırtlayıp sokak kapısına doğru yürüdü. Halka rezil olacağımı düşünerek sandığın kapağını açıp kendimi yere attım. Ayağım fena halde incinmiş ve sakatlanmıştı. Kapının önü mahşer gibiydi. Bereket yanımda fazla para vardı. Hemen bu paraları avuçlayıp kapının önünü dolduran ayak takımının üstüne serpmeye başladım. Onlar o paraları kapışırken ben de usulcacık aralarından savuştum. Fakat berber yine yakamı bırakmadı. Ben hangi sokağa sapsam arkamdan geliyor. Ah beyim seni öldüreceklerdi, ben kurtardım. Ben sana acele etme dur beraber gidelim dememiş miydim? Sözümü dinlemedin. Neyse çok şükür kurtuldun diyordu. Artık bu adamın fazla ileriye gittiğini söyleyerek kendisini azarladım. Be adam benim yakamı bırak. Başıma gelen felakete sen sebep oldun. Gevezeliğin yüzünden beni el aleme rezil ettin. Bu yetmiyormuş gibi şimdi de Bağdat sokaklarında arkamdan mı koşacaksın? Pişkin berber sözlerime kulak asmadı, arkamı bırakmadı. Onun şerrinden kurtulmak için bir dükkana gireyim dedim. Geldi kapıda dikildi. Nereye gitsem peşimdeydi. Nihayet aileme, malıma, mülküme bakması için bir vekil seçip kalktım. Bu memlekete kaçtım. İşte burada da karşıma çıktı. Ben burada nasıl dururum? Hikayeyi dinleyenler delikanlının başına gelenlere şaşmış kalmışlardı. Berbere dönerek bu delikanlının söyledikleri doğru mu diye sordular. Berber başını sallayarak evet ben olmasaydım başına daha çok felaketler gelecekti. Ayağının sakatlandığından şikayet ediyor. Halbuki az kalsın kadının evinden leşi çıkacaktı. Bana dua etsin bana dedi ve biraz durakladıktan sonra acı acı iç çekip benim için geveze diyor dedi. Halbuki ben hiç de geveze bir adam değilim. Geveze olmadığımı, kardeşlerime benzemediğimi ispat için size başımdan geçen bir hikayeyi anlatayım.
Herkes Geveze Berber'in hikayesini dinlemeye hazırlandı. O da şöyle başladı. O zaman Bağdat'ta hüküm süren Muntasır Billah bir gün memleket için zararlı on adamın yakalanıp bir kayık içinde Dicle Nehri kıyısındaki sarayına getirilmesini valiye emretmiş. Bunları kayığa binerlerken gördüm. Bir ziyafete yahut bir eğlenceye gittiklerini zannederek sessiz sedasız aralarına katıldım. Benim terbiye ve insanlığıma bakın ki hiç ağzımı açıp nereye gittiklerini sormadım. Kayık biraz açılınca yanına başka bir kayık yanaştı. İçinde valinin adamlarından birkaç kişi vardı. Bunlar bizim sandalımıza atlayarak ben de dahil olduğum halde hepimizi zincire vurdular. Ağzımı açıp bir tek söz söylemedim. Biraz sonra bizi halifenin karşısına çıkardılar. Sabah oluyordu. Şehrazat masalına burada ara verdi.